Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Artık bu evden gideceğim, çarşıya falan gideceğim ya. Çarşıda takılacağım ya. Çarşıya gidiyorum ben. Görüşürüz ya. Ben satayım ya. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda Mucize Uğur Böceği ile WhatsApp'tan konuşacağız. Biliyorsunuz ki yaklaşık bir sene önce Mucize Uğur Böceği ile bayağı şeyler yaşamıştık. Ona çıkma teklifi ettim, evine gittim, o benim evime geldi, ona sarma yedirdim ve bunları hatırlayanlar vardır zaten arkadaşlar. Hatırlayanlar yorumlara mutlaka yazsın bakalım kimler Mucize Uğur Böceği videolarımızı hatırlıyor. Ve tekrardan Mucize Uğur Böceği ile konuşmak istiyorum. Bakalım nasıl olacak, gerçekten çok merak ediyorum. Ve bu video sizlerden tamı tamına Mucize Uğur Böceği'nin geri dönmesini hatırına beş bin like bekliyorum. Eğer beş bin like gelirse beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. O yüzden bu videoyu izleyen herkes, yani sen bu videoyu beğenirsen gerçekten Burak Memiş'i ve Burak Memiş ailesini çok mutlu edersin. Ve arkadaşlar Instagram hesabımı buraya bıraktım. Instagram hesabımı takip eden beş kişiyi geri takip edeceğim. O yüzden herkes Instagram hesabımı takip etsin. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linki var zaten arkadaşlar. O zaman siz beklemeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar hemen merhaba diyerek başlıyoruz. Hemen merhabamız diyelim. Her zamanki gibi merhaba diyoruz. Ben bu arada yeni telefona geçtiğim için arkadaşlar mesajlar falan silinmiş. Oo gitmiş her şey. Tekrardan yazalım. Ama numarasını biliyoruz. Çünkü numara telefonumuza kayıtlı arkadaşlar. Evet merhaba diyerek başladık. Merhabamızı yazdık arkadaşlar. Bakalım Mucize Böceği bize ne yazacak, gerçekten çok merak ediyorum. Umarım kötü şeyler yazmaz. Umarım eski günlerdeki gibi güzel şeyler yaşarız arkadaşlar. Ve sizler de bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Eğer ki çok like gelirse videonun tutulduğunu, yani çok sevildiğini görürüm. Bu yüzden bu tarz videoların devamını çekerim arkadaşlar. O yüzden herkes bir şu like tuşuna bir bassın ya. Evet merhaba demiş. O zaman nasılsın e, mucize veya marinette diyelim. Nasılsın marinette? Arkadaşlar biliyorsunuz ki Mucize Uğur Böceği'nin gerçek ismi Marinette. Ee, sadece yani bunun lakabı gibi bir şey bu Mucize Uğur Böceği. Yani gerçekte bir Uğur Böceği bu ama ismi de Marinette. Mesela şöyle düşün arkadaşlar, ben Burak'ım ama gerçekte insanım. Anladınız mı? Uğur Böceği ile insan eşittir. Marinette'le de Burak. Yani arkadaşlar bunu da buradan öğrenmiş olduk. Yani bu tarz bilgi videoları için beğenmeyi unutmayınız. <laughs> Evet iyi sen diyor. Ben de iyiyim. Evet arkadaşlar ben de iyiyim dedim. Şimdi ne yazsam? Eee sen neler yapıyorsun? Yapıyorsun. Evet arkadaşlar ee sen neler yapıyorsun diyemedim. E, klavye yanlış hata falan verdi. Evet şimdi mesajımızı yazdık. E sen neler yapıyorsun dedim. Bakalım neler yapıyormuş. Göreceğiz. Haydi bakalım. Aa! Evet bakalım mucize neler yapıyormuş. Görelim mi? Haydi bakalım. Şu anda mesajını yazmasını bekliyoruz arkadaşlar. Mucize yazıyor. Biz ne yapıyoruz? Bekliyoruz. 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 Her zamanki gibi bekliyoruz. Evet insanları kurtarıyorum vesaire diyor. Yani arkadaşlar Mucize Uğur Böceği sürekli iyilik yapma peşinde. Adamsın lan sen, pardon sen bayandın. Sen cansın ya. Cansın mucize. Evet arkadaşlar mucize insanları kurtarıyormuş. Aa ne güzel.
Seni çok seviyorum. Şimdi yanlış anlamasın arkadaşlar ya, hani ona, ondan hoşlandığımı falan sanacak şimdi. Ama yani seni çok seviyorum bu şey anlamında dedim. Sen süpersin ya, sen güzel bir insansın. Seni çok seviyoruz değil mi? Seni halk olarak çok seviyoruz. Arkadaşlar Mucize Uğur Böceği'nin babası beni e, bir ara Antalya'dan kovduracaktı. Beni arkadaşlar e, şehirden sınır dışı etmişti bir ara. Antalya'ya zor geldim. Ayaklarımın üstünde durdum, geldim. Hatta hatırlayanlar vardır arkadaşlar, Mucize Uğur Böceği'nin babası belediye başkanı beni kovmuştu bir ara Antalya'dan. Ben sevmiyorum ama diyor. Ben sevmiyorum mu diyor. Beni sevmiyor arkadaşlar. Bir dakika. Ben seni çok seviyorum dedim. O da ben sevmiyorum dedi. Yani beni sevmemiş oluyor bu değil mi? Oğlum ne alaka lan? Oğlum beni niye sevmiyor? Beni niye sevmiyor? Ama neden ki? Eski günlerdeki gibi gibi seni çok seviyorum. Fakat bu sevgi aşk anlamında değil, gerçek bir sevgi anlamında. Evet, gerçek bir sevgi anlamında. Evet arkadaşlar, bence kendimi çok güzel ifade ettiğimi düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Mucize Uğur Böceği bizi anlamış mıdır? Bakın ne dedim ki buna? Eski günlerdeki gibi seni çok seviyorum. Fakat bu sevgi aşk anlamında değil. Bakın değil. Altını çizerek söylüyorum. Gerçek bir sevgi anlamında dedik. Olsun yine de sen beni sevme. Al işte. Oğlum ne alaka ya? <laughs> Kafa. Kafam. Niye ya? Aman aman uğraşamam bir de seninle diyor. Hayda. Arkadaşlar bu beni şimdi niye sevmiyor? Arkadaşlar biliyorsunuz ki biz geçen sene bununla sevgili olmuştuk. E, çık çıkıyorduk bununla. Ama şimdi benden nefret ediyor sanki. Bilmiyorum, bana öyle geldi. Sizce de öyle mi ya? Niye ki? Niye ki? Neyse. Pekala, sen beni sevme ama ben seni hep seveceğim. Aa, bu arada kara kedi ne yapıyormuş? Bu arada kara kedi neler yapıyor? Evet arkadaşlar, biraz da kara kediden bahsedelim. Kara kedi beni zamanında hiç sevmiyordu arkadaşlar. Ben Mucize Uğur Böceği ile sevgili olduğum zaman da kara kedi beni sürekli tehdit ediyordu, mucizeden ayrıl falan diye. Yani kara kediyle bayağı kötü şeyler yaşamıştık. Ama yine de onu merak ettim şu anda ve ne yaptığını merak ettim. O yüzden yazdım. Yazdım ya. <laughs> Evet, bakalım kara kedi şu anda ne yapıyormuş? Ben sevmiyorum diyor. <laughs> Kafam, kafam, kafam.
Ama ben seni hep seviyem dedim. Aa, seviyem yanlış yazmışım lan. Ben sevmeyem demiş. <laughs> O da bize şakayla karşılık vermiş. Manitam olur kendisi. İyi o da. Al işte. Arkadaşlar bunlar kara kedili manita. O zaman biz bu sevgililerin arasına girmeyelim. Değil mi? Mutluluklar dileyelim onlara. O zaman size mutluluklar diliyorum Mucize Uğur Böceği. Evet arkadaşlar, ses kaydımızı attık. Hemen dinleyelim.
O zaman size mutluluklar diliyorum Mucize Uğur Böceği.
<laughs> Mutluluklar diledik. Evet arkadaşlar, bakalım şu anda Mucize Böceği bize ne yazacak? Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Ne yapıyoruz? Her zamanki gibi bekliyoruz. Ulan bizim hayatımız hep bekle bekle geçti. Eyvallah diyor. Wow. Eyvallah dedi. Eyvallahına da eyvallah Mucize Uğur Böceği. Evet şu anda bekliyoruz. Bir şeyler yazıyor. Gördüğünüz gibi mucize yazıyor arkadaşlar. Yaz bakalım mucize. He şey bak bak ne atacağım, senden nefret ediyorum ya, öldüreceğim seni. Ya arkadaşlar Mucize Uğur Böceği beni öldüreceğini söylüyor. İyi de ben sana ne yaptım ki? Ben ona sadece onu sevdiğimi söyledim ama o benden nefret ediyor. Ya ben ne yapacağımı bilmiyorum. Beni niye insanlar sevmiyor? Aa. Ulan bir video attı. Bu benim. Bir dakika, videoyu açıyorum şu anda. Bu da kimmiş? Ölmeyi hak eden bir bebiş varmış burada. Aa, bebiş diyor. Durun lan. Arkadaşlar şu anda bana attığı şeyi açıyorum. Evet arkadaşlar, ee, sen neler yapıyorsun diyemedim. E, klavye yanlış hata falan verdi. Evet şimdi mesajımızı yazdık. Ee, sen neler yapıyorsun dedi. Bakalım neler yapıyormuş. Göreceğiz. Aa. Arkadaşlar Mucize Uğur Böceği kamera arkasından beni çekmiş. İyi de kamera arkasında kimseler yok ki. Etrafıma bakıyorum, sağıma bakıyorum kimse yok. Soluma bakıyorum duvar var. Önüme bakıyorum dolap var. İyi de Mucize Uğur Böceği nerede? Aşağıya bakıyorum kimse yok. Sağımın çaprazına bakıyorum yok. Solumun çaprazına bakıyorum kimse yok. İyi de etrafında kimse yok ki. Beni kim çekti böyle? Mucize Uğur Böceği yoksa benden habersiz bizim odaya mı geldi? Ya ben ne yapacağımı bilmiyorum. Şu anda çok çaresiz kaldım. Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Artık bu evden gideceğim, çarşıya falan gideceğim ya. Çarşıda takılacağım ya. Çarşıya gidiyorum ben. Görüşürüz ya. Ben satayım ya. Lan dur oğlum, video açık kalmış. Videoyu kapatayım, hadi görüşürüz.